Çekimi en pahalı olan beş filmi bilmeni istiyorum. Bu filmlerden seri olanlar var. Bunları hepsini bir olarak kabul ettim.
Bunlardan ilki olarak Fast and Furious diyelim.
Evet, Fast and Furious'un onuncu filmi dördüncü sırada üç yüz yetmiş dokuz milyon dolar bir maliyeti olmuş.
Bir araba patlatmışlardır diye düşünüyorum. Star Wars diyeceğim.
Star Wars ikinci sırada. Star Wars'un Force Awakens ve Rise of Skywalker dört yüz kırk yedi ve dört yüz on altı milyon dolar bir maliyeti olmuş. Bizim listemizde de ikinci sırada.
Harry Potter olabilir mi?
Harry Potter listede yok.
Daha çok C G I ile falan herhalde.
Diğerleri neyle? <laughs> Avatar da listede yok.
Avatar diyeceğim. Lord of the Rings.
Lord of the Rings de listede yok. Biraz çizgi roman filmlerini düşünebilirsin.
O zaman Marvel evreninden Avengers diyeceğim.
Avengers beşinci sırada. Gene bu beşinci sırada olmasının sebebi iki tane filmden ötürü. Age of Ultron ve Endgame filmleri. üç yüz altmış beş ve üç yüz elli altı milyon dolar bir maliyeti olmuş. bir ve üçü bilemedin şu an.
bir ve üçü bilemedim.
Birinci film gerçekten çok görsel efekt isteyen bir film. Çünkü filmin konusu olan karakterler dünyada bir yüz milyon yıl önce yok oldular.
Anlaşıldı. Jurassic World diyeceğim.
Evet, Jurassic World'un iki tane filmi var. Dominion ve Fallen Kingdom. Bunların ikisi de dört yüz altmış beşer milyon dolarlık bir maliyeti olmuş.
Geriye üçüncü sıradaki film kalıyor. Onunla ilgili de bir ipucu rica etsem.
Ya burada Johnny Depp desem herhalde direkt tahmin edersin.
Anlaşıldı. Karayip Korsanları.
On Stranger Tides ile üçüncü sırayı almış ve üç yüz yetmiş dokuz milyon dolarlık bir maliyeti olmuş.